Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Evet muhterem kardeşlerim, dünyadan bahsediyorduk, cömertlikten bahsediliyordu. Geçen hafta, yani daha doğrusu salı gün cömertlikten yine bir bahis sizlerle işlemiştik ve mübarek şunu ifade etmişti. Cömertlik Rahmandandır, Rahmanidir. Cömert insan Allah'a yakın olur demişti. Cimrilik de nefistendir ve şeytandandır. Dolayısıyla cimri olan insan da şeytana yakın olur ve şeytanla beraber Allah korusun, değil mi? Azaba düçar olur diye bize haber vermişti. Ondan sonra İbrahim Ethem Hazretlerinden bize bir e, olay anlatmıştı. Yani kendisi Belh e, padişahı iken e, bir yolcu tarafından kendisine ikaz edildiği Allah tarafından ve onun tacı tahtı terk ederek Allah yoluna düştüğü haber verilmişti muhterem kardeşlerim. Yine e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bir tanesinin, değil mi, yapmış olduğu fedakarlıktan bahsedilmişti ve onun üzerine Haşr suresindeki Estağfirullah ve yu'tirûne alâ enfusihim ve lev kâne bihim hasasa ayet kelimesinin, yani kendileri muhtaç olmalarına rağmen e, başkalarının ihtiyaçlarını karşıladıkları, onlara cömert davrandıkları bize ifade edilmişti. Yine Şuara suresindeki şu ayet-i kerimeyi okumuştuk. Estağfirullah. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. O gün, yani mahşer günü e, insana ne mal fayda verir ne evlat. Meğer ki o gün bütün e, küfürden, şirkten, isyandan, kötü ahlaktan arınmış bir selim kalp gelmiş olsun. O kalp diyor insana fayda verir. Evet, bugün işleyeceğimiz konu da geçen haftakini biraz e, tamamlamaya yönelik muhterem kardeşlerim. Ey aziz diye başlıyor. Sana söyleyecek bir haberim var. Bir kişi bir fakire sadaka verse, o sadaka mahalli kabulde vaki olsa diyor, o sadaka varır, veren o kişiye dua eder ve der ki, ben fani idim, sen beni baki eyledin. Allahu Teala da seni cennette baki eylesin. Sadakanın bu duasını işiten melekler de amin derler. Demek ki muhterem kardeşlerim, yani bizim e, Allah rızasını kastederek vermiş olduğumuz her bir sadaka, değil mi? İnşallah Allah katında e, makbul olur. Onun makbul olabilmesi için de nedir muhterem kardeşlerim? Israrla e, alimlerimiz şunu bize tavsiye ediyorlar. Büyüklerimiz, ehli tasavvuf, yediğimize, içtiğimize, rızkımıza çok ehemmiyet vermemiz lazım. Helalinden rızık kazanmaya ve helalinden tüketmeye ehemmiyet vermemiz lazım ki verdiğimiz o helal rızıkla, değil mi? E, sadakamız bizim için makbul olsun ve o bizim için dua etsin. Ey benim meleklerim der diyor Hak Teala o zaman. Sizler tanık olunuz ki o kulumun sadakasını kabul eyledim ve onun sahibini diyor yarlıladım. Yani bağışladım, ona merhamet ettim, onu affettim. Allah-u Teala cümlemizi inşallah Allah'ın vermiş olduğu rızkı öyle e, Allah yolunda harcayarak onların duasına, Allah-u Teala'nın affına mazhar olan kullarından eylesin. Eğer diyor Allah için verilmeyerek sadakalar ambarlarda yitirilse veya koyunlara verilmeyerek e, veya diyor koyunlara verilse yahut kölelere, hayal, e, halayıklara, bağlara ve bahçelere bağışlanarak onlara bakıp övünürse diyor, o mal durduğu yerden sahibine der ki, seni beni hapseyledin, sen beni hapseyledin, Allah-u Teala da seni cehennemde hapseylesin. Sen beni fakirlerden esirgedin, Allah-u Teala da senden rahmetini esirgesin diye diyor muhterem kardeşlerim. Ne yapar diyor? O adeta e, vermediğimiz mal bizim aleyhimize dua eder. Şimdi kardeşlerim, e, evet hadis dersi yapıyoruz. Şimdi hocam ya o nimetler bizim aleyhimizde nasıl dua eder dersiniz. Belki de o hadis derslerimizde hatırlarsanız e, Allah gani gani rahmet eylesin. Büyük Şeyh e, Sadrettin Konevi Hazretleri değil mi? Her şeyin yani her varlığın mutlaka bir ruh yönünün olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla bunu hiç ihmal etmememiz lazım. Hani Efendi Baba'nın eserlerinde şu ifade ediliyor mesela. Bir mümin diyor, adım attığı her yerde Allah'ı zikrettiği için diyor, vefat ettiği zaman o mümin için değil mi? O adım attığı, gezdiği, tozduğu yerler üzülür diyor. Çünkü bir mümin, Allah'ı zikreden bir mümin diyor, onun üzerinden ayrılmıştır. O diyor hüzünlenir, dertlenir. Ama diyor bir kafir diyor, Allah korusun imansız olduğu için muhtemelen, yani Allah-u Teala bizi imansızlıktan muhafaza eylesin. Bir kafir diyor o gezdiği, tozduğu yerde diyor öldüğü zaman adeta o gezdiği, tozduğu yerler sevinir diyor. Bir kafir üzerinden gitti diye. O yüzden şöyle bir şey aklımıza gelmesin yani. Ya biz sadakayı veriyoruz. Sadaka bizim için nasıl dua etsin veya niye beddua etsin gibi aklımıza bir şey gelmesin muhterem kardeşlerim. Sonuçta biz mahiyetini bilmesek de onların da kendilerine göre bir lisanı var. Bizim için dua edebilecekler gibi bizim için beddua da edebilirler muhterem kardeşlerim. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında biz bunu görüyoruz değil mi? Yani bir devenin e, sahibinden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şikayet ettiği Malumunuz muhterem kardeşler. Evet, şimdi muhterem kardeşlerim burada bize bir kıssa anlatıyor. Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam zamanında diyor bir e, olay oldu diyor. Musa Aleyhisselam bir gün diyor münacaattan sonra vatanına gelmedi, e, gelmeyi diyor diledi. Hak Teala buyurdu ki ya Musa falan kuluma var, benden selam et. Onun ömründen diyor benim katımda daha kırk yıl vardır. Fakat bu kırk yıllık ömrünün yirmi yılını zenginlikle, yirmi yılında diyor fakirlikle geçirecek. Var diyor ona haber ver. O e, hangisini isterse, yani fakirliği önce isterse önce ona yirmi yıl fakirlik vereyim diyor. Eğer zenginliği isterse önce yirmi yıl zenginlik, ondan sonra fakirlik diyor. Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam tabii e, muhterem kardeşlerim o kişiye varıp bu durumu haber verdiği zaman o diyor ki ey Allah'ın elçisi diyor bana müsaade et de diyor eşimle bir istişare edeyim diyor. Ve eşinin yanına gidiyor, durumu arz ediyor. Tabii hepimizin düşüneceği gibi kadıncağız da şöyle düşünüyor. Ya diyor önce fakirliği biz çekelim. Genciz, yarın ihtiyarlayınca rahat olsun diye zenginliği diyor ikinci döneme aktaralım gibi böyle bir şey var. Önerisi var kadıncağızın. Adam karısının yanından ayrıldıktan sonra diyor kendi kendine şöyle dedi diyor. Ya kadınların fikri pek salih olmaz. Önce zenginlik gelsin, sonra fakirliğe razı olurum diye düşündü ve Musa peygambere vararak ya Nebiyallah dedi. Fakirlik gayet iyi bir şeydir. Fakirlerin gönüllerinin kırıklığı hiçbir zaman gitmez. Nolaydı daim fakir olaydım. Sen peygambersin, kelimullahsın, fakirsin. Firavun zengin olduğu için diyor kibire düştü, sana uymaz. Madem ki Hak Teala böyle takdir buyurmuş, bana önce zenginliği ihsan buyursun, sonraki fakirliğe de razıyım. Hiç olmazsa diyor ömrümün sonunda fakir olayım ve Allah-u Teala'nın huzuruna fakir olarak varayım. Yani burada aslında Eşref-i Rumi Hazretleri fakirliğin ne kadar önemli olduğunu muhterem kardeşlerim bize vurgulamaya çalışıyor. Musa Aleyhisselam diyor bu kişinin sözlerini Hak Teala'ya arz etti. Allah-u Teala bu dileği kabul buyurdu da diyor o, o saatte Allah-u Teala o kişiye öyle bir zenginlik verdi ki muhterem kardeşlerim yani sayısız bir zenginliği oldu. yirmi yıl boyunca o Allah-u Teala ona verdi diyor. O da fakire, fukaraya, öksüze, yetime dağıttı muhterem kardeşlerim. Hayatında diyor herhangi bir değişiklik olmadı. Ve o yirmi yılın akabinde diyor şu oldu. Yani Eşi dedi ki diyor ya yirmi yıldır bir zenginlik var sende ama biz bu zenginliğin diyor hiçbir şeyini görmedik yani. Ee, iyi tarafını görmedik diyor. Çünkü benim çocuklarım diyor o zaman da eski püskü şeyler giyiyordu. Şimdi de eski püskü şeyler giyiyor. Evimizin hali değişmedi diyor. Acaba o yirmi yıllık zenginlikten diyor sende bir şey kaldı mı? Ben de diyor işte bir buçuk e, para kaldı diyor. O bir buçuk parayı da diyor biraz sonra bir fakire vereceğim diyor. Ve yirmi yıl dolduktan sonra sevinçli bir şekilde Musa Aleyhisselatü Vesselam'a varıyor. Diyor ki e, işte ya Nebiyallah artık diyor yirmi yıl doldu. Fakirlik bölümü geldi işin, tamam mı? Ben diyor rahatladım diyor. Çünkü o yirmi yıllık zenginlik boyunca diyor gece uykusunu terk ettim diyor. Acaba bunu nereye nasıl harcarım da bu şeyden sorumluluktan kurtulurum diye diyor. Bunun üzerine Musa Aleyhisselatü Vesselam tekrar diyor Allahu Teala'ya münacaat etti de diyor. Ee, Allahu Teala Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki diyor git bakayım o kulum ne yapmış, o verdiğim zenginliği nasıl tasarruf etmiş diye diyor sor. Ee, Musa Aleyhisselatü Vesselam gidiyor ve bakıyor evine. Gerçekten evinde bir değişiklik yok. Çoluk çocuk aynen eski halinde yaşıyorlar. Ve e, sen diyor o Allah'ın vermiş olduğu zenginliği ne yaptın? İşte ben diyor onları işte ihtiyacı olanlara verdim. Dolayısıyla üzerimde diyor bir şey kalmadı. Ve Allah-u Teala diyor ki kulumun o ikinci dönemini de diyor ben ona zenginlik olarak veriyorum. Yani o fakirlik verecekti ya zenginlik olarak verdiğini Allah-u Teala beyan ediyor. Ve o insan diyor o e, fakirlik dönemi içinde de zenginlik içinde yaşadı. Aslında burada bizim anlamamız gereken e, şu muhterem kardeşlerim. E, Allah-u Teala le in şekertum le ezidennekum buyuruyor İbrahim suresinde. Eğer şükrederseniz artırırım. Yani e, bu Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında ve e, sahabilerin hayatında, o gün Ehlullah'ın hayatında görüyoruz. Cömert olan insanlara Allah-u Teala bir şekilde rızkını bol bol yine veriyor muhterem kardeşlerim. Azalma değil, Allah-u Teala bir artmayı söz konusu ediyor. Yani bu tabii biz artışı hep şöyle şartlandığımız için yani ben on verdim, bana Allah yüz versin. Hep maddi düşünüyoruz. Öyle düşünmemek lazım. Belki biz on veriyoruz, Allah onun karşılığında belki bize on veriyor gibi görünür, tamam mı? Yani e, yine on liramız kalıyor gibi görünür veya dokuz liramız kalıyor gibi görünür ama Allah sağlık verir, huzur verir muhterem kardeşlerim. İşimizde değil mi? E, saadet verir. Bu da bir nedir aslında? Nimettir yani. Onu da görebilmek gerekiyor muhterem kardeşlerim. Evet. Aziz diyor. Cömertliğin bazı fayda ve faziletlerini anlattım. Şimdi diyor biraz da fakirliğin fayda ve faziletlerinden söz ederim.
Fakirlik mi iyi yoksa zenginlik mi iyi ayırt edebilesin diyor. Gerçi cömertliğin faziletleri bundan ibaret değildir. Ve sayılamayacak kadar cömertliğin diyor faziletleri vardır. Ama bir ambar buğdayın diyor çeşnisi bir avuç buğdayda da olur. Kalanını da diyor ona göre sen kıyasta bulun diyor yani. Şimdi gerçekten ifade çok önemli. Hani biz buğday satmaya götürürüz, bir avucunu götürürsün, adam bakar fiyatını verir. Ambardaki bütün buğdayı elden geçirmez muhterem kardeşlerim. Onun gibi cömertlikle ilgili diyor bir sürü bilgi var. O bilgileri bir kısmını diyor ben sana tanıttım. Artık sen bundan sonrasını kendin diyor idrak et. İmdi ey aziz diyor Hak Teala senin kalbini bütün gamlardan, tasalardan, hırs ve heveslerden ve cismini karanlıklardan temyiz eylesin. Temizlesin, pak eylesin. Evet, bu duayı bir daha okuyalım muhterem kardeşlerim. Hak Teala senin kalbini bütün gamlardan, kederler, kederlerden, tasalardan, hırs ve heveslerden ve cismini karanlıklardan temyiz eylesin. Amin. Eğer baki olan hayırlar nedir? Bu fakirlik dedikleri nedir sorulacak olursa diyor. Bu fakirlik dedikleri bir gizli padişahlıktır ki hiç kimse diyor onun lezzetini bilmez, ancak fakirler bilirler. Sultan İbrahim Ethem rahmetullah aleyh buyururlar ki diyor, eğer fakirlerin ettikleri zevk ve sefa zorla alınmak mümkün olsaydı dünya sultanları asker gönderip onu fakirlerin ellerinden alırlardı diyor. Bu fakirler cennet içinde birer padişah olsalar gerektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de diyor şöyle buyurmuşlardır. Miraç gecesi bana cenneti arz ettiler. Halkının çoğunluğu fakirlerden gördüm. Cehennemi arz ettiler diyor. Halkının çoğunluğunu da kadınlardan gördüm. Fakirlere sultan denilmesinin manası ve sebebi şudur ki diyor. Bunlar dünyada şeytana kul olmaktan kurtulmuş ve hür olmuşlardır. Dikkat edelim. Bunlar diyor şeytana kul olmaktan kurtulmuş ve hür olmuşlardır. Şeytandan azad olmuşlardır. Zenginler ise şeytanın kullarıdırlar. Zira şeytan zenginleri yedi türlü bağla bağlamıştır. Adeta onları esir etmiştir. Nitekim Hak Teala o yedi tuzağı Kur'an'da beyan buyurmuştur diyor. Ee, bu ayet-i kerime bugüne kadar üçüncü defa geçiyor muhterem kardeşlerim. Tekrar okuyalım. Estağfirullah. Züyyine linnâsi hubbu'ş şehevâti minen nisâi vel benîne vel qanâtiril muqantarati mine'z-zehebi vel fiddati vel haylil müsevvemeti vel en'âmi vel harth zâlike metâ'ul hayâtid dünya vallahu indehu hüsnül meâb.
Evet. İnsanoğluna karşı muhterem kardeşlerim, insan karşı cinse karşı bir ilgi duyar. Bu bir imtihandır muhterem kardeşlerim. Hani e, karşı cins karşı cinsle imtihan edilir. Her birimiz eşimizle imtihan halindeyiz. Allah-u Teala imtihanımızı kolay eylesin. Bazen bu e, karşı cins karşı cinse karşı putlaşmaya başlar. Ona da dikkat etmek lazım tabii. Diğer bir tanesi nedir? O yedi tane haslet dedi ya. Diğer bir tanesi benin, yani oğullar diyor. Biz bunu nesiller diyelim, çocuklar diyelim. Çocukların çokluğu, nesillerin çokluğu, tamam mı muhterem kardeşlerim? Ve onlara duymuş olduğumuz ilgi, alaka. Yani bazen e, biz çocuğu, e, çocuklarımıza duyduğumuz ilgiden, alakadan dolayı Allah'a karşı görevlerimizi aksatabiliyoruz muhterem kardeşlerim. E, Allah-u Teala e, Münafıkun suresinde yanlış hatırlamıyorsam bizleri uyarıyor. Ey iman edenler diyor, değil mi? Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın. Çünkü bazen öyle oluyor ki geçen mesela biri geldi e, müftülüğe soru soracak. Dedi ki işte benim iki tane evim var, iki tane daha aldım, e, birini kiraya verdim, işte bir tane şöyle borcunu ödüyorum. Niye falan filan? Ya diyor işte beş tane çocuğum var diyor. Tamam mı? Veya e, geçmiş gün üç tane mi çocuğum var dedi. Her birine bir ev olsun. Ben gayri ihtiyari gülmüşüm şimdi. Ya sen o çocukların için bir şeyler yapacağım diye uğraşıyorsun ama ahireti ne yaptın acaba diye böyle aklıma geldi. Çünkü bazen biz çocuklarımızın dünyasını imar edeceğiz derken zekat vermekten uzak kalabiliyoruz muhterem kardeşlerim. İyilik yapmaktan, hayır hasenat yapmaktan uzak kalabiliyoruz. Sadece onunla da kalmıyoruz. Zikrimiz, şükrümüz, tesbihatımız, Kur'an okumamız, ne bileyim namazımız ne oluyor? Aksayabiliyor. Allah-u Teala bizleri muhafaza eylesin. Vel kanatiril mukantara buyuruyor muhterem kardeşlerim. Yani bu nedir? Kantarlarla, yani ne diyelim, kese kese altın diyelim biz, biz tabiri caizse. E, milyonlarca altın minel fıdd, e, minel zehebi vel fıdda. Altın ve gümüş. Yani o şartlarda altın ve gümüş muhterem kardeşlerim, değil mi? Önemli. Bugün de önemli ama bugün işte bu işin eurosu var, ondan sonra e, doları var, ondan sonra ne bileyim Türk parası var veya işte şimdi geçerliliği olmasa da sanal para diye bir şey aldı başını gidiyor muhterem kardeşlerim, tamam mı? Kasıp kavuruyor ortayı, ortalığı. Bu da insanın bazen ne yapıyor? Zenginin putu haline gelebiliyor. Zengin yatıyor para düşünüyor, kalkıyor para düşünüyor. Yatıyor para, kalkıyor para. O yüzden zenginin bir felaketi.
Evet, vel haylil müsevveme. He, bakımlı, dikkat çekici binek diyor muhterem kardeşlerim. Bazen şöyle yani e, zengin olan insanın içinde şöyle bir duygu uyanabiliyor. Ya ben bir arabaya bineceğim ama o arabadan bir daha kimse de olmasın yani. Karaman'da öyle bir araba olmasın yani. Falan adam şöyle bir arabaya biniyormuş. Kaç milyarlık arabaya biniyormuş. Atıyorum yani, tamam mı? Nedir? Bu da bir takıntıdır. Ee, herkes gücü nispetinde muhterem kardeşlerim değil mi? Lükse kaçmadan, e, israfa kaçmadan evet binitini kullanabilir ama bu iş gösteriye kaydığı zaman Allah korusun putlaşır yani. Ondan sonra kimse benim arabama dokunmasın, kimse benim arabama binmesin falan filan. Evet, diğer bir tanesi nedir? Vel en'am diyor muhterem kardeşlerim. Bu da hayvanlar. On şartlarda tabii hayvancılık ön planda muhterem kardeşlerim. Nedir? İnsanların çünkü geçim kaynağı nedir? Ee, sığır var, deve var, ondan sonra küçük başlardan koyun var, keçi var. Bunlar hayvancılık olarak yapılıyor ve insanlar bunlara düşkünlükleri söz konusu. Bugün nasıl güncelleyebiliriz? Belki bunu e, yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sanayi ürünleri olarak güncelleyebiliriz belki muhterem kardeşlerim. Veya marketler sahibi olmak gibi düşünebiliriz yani. Bir sürü getirisi var çünkü. Bunlara hırsla insan bağlanabiliyor. Bir marketi var, bir tane daha açayım diyor. Yani ne kaybederim diyor. Öbürünü de açayım diyor. Öbürünü de açayım diyor. Bir bakıyorsun birken on oluyor. Dengesiz gittiği için bir iflas ediyor. Bir tane de elinde kalmaya biliyor. Ona da dikkat etmek lazım. Vel harf ve ürünler diyor muhterem kardeşler. Yani bu e, zirai ürünler olabileceği gibi sanayi ürünler de bunun içine girer. Zâlike metâul hayâti dünya. Bunlar diyor dünyanın geçici metaıdır. Vallahu indehu hüsnül meâb. Allah katında olanlar ise diyor nedir? Bütün güzellikler Allah'ın katındadır. Allah-u Teala cümlemizi inşallah o güzelliklere odaklanan kullarından eylesin. Şeytan diyor bu yedi bağ ile bunları evlat edinmiş. Dünyanın bu malları ile meşgul etmiştir. Artık onları koyuvermez diyor. Bunlara, bu bağlardan kurtulmak müyesser değildir. Meğer ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anha diğer azizleri olduğu gibi hakkın inayeti ola. Onlar bütün mallarını hak yoluna verdiler ve Hak Teala'nın rızasına erdiler. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e getirdi diyor. seksen bin nakit flori takdim etti. Efendimiz de aldılar ve fakirlere diyor bahşeylediler. Aziz, fakirlik yaramaz ve hor bir şey olsaydı diyor, Seyyidina, e, Seyyid-i Kainat ve mefharı mevcudat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor, fakirliği ihtiyar buyurmazlardı.
Eğer zenginlik iyi bir şey olsaydı Allah Azze ve Celle Hazretleri fakirlere yiyecek ekmek vermezdi diyor. Şu halde aklı başında olan kimseler bundan fakirliğin ulu bir saadet olduğunu anlarlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatı olduğunu bilirler. Bunun içindir ki Tanrı dostlar bütün mallarını fakire dağıttılar, fakirliği ihtiyar ettiler. Hak Teala yarın kıyamet gününde fakir kullarını çağırarak özür etse gerektir diyor. Ey benim kullarım, ben dünyada size verdiği, vermedim ve sizi fakir eyledim. Ve bu vermeyişim sizleri sevmediğimden değil, belki sevdiğimden idi. Sizleri o kadar sevdim ki sevgilim Muhammed'in sıfatı ile sıfatlandırdım. Ta ki bugün Resulümün ümmeti olabilirsiniz. Ey benim fakir kullarım, eğer ben sizlere dünyada çok mal verseydim, bugün sizlere hesabı da zor ve çetin olurdu. Benim sevgili kullarım kıyamet gününün hesabını görmesinler diledim. Görün şimdi hesap nice olur. Eğer sizler de zengin olsaydınız size de diyor böyle hesap sorulacaktı. Şimdi ey benim fakir kullarım, eğer sizleri dünyada fakir eyledimse bugün zengin eyleyeyim. Bütün eksiklerinizi bitireyim. İşte cennet sizler içindir. Hangisinde gerekse sakin olun. Ey biçare diyor. Vey kendisini şeytana ve dünyaya esir etmiş zavallı. İşte o gün zarara uğrayanlardan olacaksın. Eğer bir kişinin bin yıl ömrü olsa, o bin yılını da açlıkla ve çıplaklıkla geçirse, şu zikrolunan mertebeye göre henüz azdır. Arifler bu mertebeleri bildikleri için padişahlığı terk ederek fakir oldular diyor muhterem kardeşlerim. Evet, yani e, burada şuna dikkat etmemiz lazım muhterem kardeşlerim. <laughs> Yani bazen şimdi bu bilgileri okuyunca hocam yarın malımın tamamını ben veri vereceğim, tamam mı? Kurtulacağım bundan. Muhterem öyle hemen veri vermek kolay bir şey değil. Evet, Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz vermiş. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz vermiş. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz vermiş. Ama onlar öyle bir kuvvetli imana sahip olmuş ki yani verirken elleri titrememiş. Dolayısıyla bizler öncelikle imanımızı o kadar kuvvetlendirmemiz lazım ki öncelikle şeriatın belirlediği hükmü yerine getirip ondan sonra imanımız kuvvetlendikten sonra bol bol verelim. Bol bol verelim inşallah. Ama önce imanın ciddi bir şekilde kuvvetlenmesi lazım. Yoksa yani bir elin verirken öbür elin böyle tir tir titriyorsa muhterem kardeşlerim sıkıntı var.
Üzülürsün yani. Üzülürsün dediğim ilk önce şeriatın hükmünü yerine getirelim. Ondan sonra Allah'ın izniyle adım adım artırarak gidelim yani. Bu sene yüzde iki buçuk ver de önümüzdeki yıl yüzde üçe çıkar, yüzde dörde çıkar. Artırarak git. Bir gün gelir inşallah yüzde yüzde harcanır. Allah-u Teala cümlenizin inşallah cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i cimrilikten muhafaza eylesin. Zengin eylesin. Zengin eylemekle beraber cömert eylesin inşallah. Fakirin, fukaranın, yetimin, öksüzün elinden tutan kullarından olmayı cümlemize nasip eylesin.